İhtiyarlık, yaratılışın aslına dönmeye namizetliktir. İhtiyarı dönmek. Zayıf, zaaf hususunda çocuk ile ihtiyarlık durumu aynıdır. Farkı, onu düşünürseniz bulursunuz, yeni söyleyelim. Onun için demin de dediğim gibi, peygamberlere 40 yaşından sonra peygamberlik, nebilik gelmiştir. Bu hikmet çok incedir. Burada o söylenir. İhtiyarlık yaşında insanlar, hakiki insanlar ketum olurlar. Gençlik yaşında gevezedirler. Bazılarının çenesi düşer. Onlar insan değil zaten. Onun için Araplarda bir tabir vardır. Rızık, ilim gibi ruhani ve gıda gibi de hissidir. Nasıl olur? Şu Eskişehir'de köpek mi çok, koyun mu çok? Koyun çok. Koyun her zaman kesilir. Köpeğe kesen yok. Koyun bir defa doğurur, köpek 9 tane birden doğurur, 3 defa doğurur. Sayın bakalım koyun mu çok, köpek mi çok? Koyun çok. İşte bereket budur. Rızık da bunun gibi görünmez. Onun için Veli diye bir lakırdı vardır. Veli, veli. Veli Allah'ın isimlerindendir. Nebilikten büyüktür velilik. Allah'ın esmalarında var mı? Resul, Nebi, Peygamber diye, fakat veli esması vardır. Mübalağa ile, Arapçada mübalağa vardır. Bir şey mesela asgar, küçük. Kasir, daha çok, daha küçük. Azim, büyük, azam, daha büyük. Mübalağa derler buna. Yani acem düzmesi mübalağa değil. <laughs> Mübalağa. Veli kelimesi mübalağa ile hamd edici demek. Allah. Onun için Cenab-ı Peygamber'e hamd edici manası ile biliyorsunuz ismi mim ile başlayan oldu.
Nebiler, yani peygamberlik gelmeden ki nebiler, kendi aile efradı, yakınları ve ümmetleri arasında karanlıkta kalanlar için bir nimettir. Değil mi? Veliler de böyledir. Allah peygamberlerin ümmetinden amel ve şükür ister. Kendilerinden istemez peygamberlerin. Zira peygamberlik verdiklerinden bir mukabele istemiyor. Al peygamberliği verdim. Bana şu kadar kurban kes, şu kadar namaz kıl, 300 kilo buğday gönder, yok. <coughs> Vahhab ismi vardır. El-Vahhab Allah'ın. Bol nimetle bağışlayıcı demektir. Hangi isim Vahhab ismi hangi kula nasip olursa o nebi olur. Allah vergisi bu. Seçmez. Şükür onlarda feyiz ve ışık alanlara düşen bir vazifedir. O mübarek kandili yakan, o zatı gönderen Allah'a teşekkür etmek. Peygamberin yolunda yürümek. O geldi haber vermişti. Geldi geçiyor aslan herif. Hadi, hadi diyor. Düşman geliyor. Şehri boşaltın. Gel geçer herif. İşitmişsen takılırsın peşine gider. Peygamberler de böyledir. Gelir beşeriyete bir şimşek gibi çeker giderler. Bıraktığı iz üzerinden gitmek lazım. Onun için alemde yürürlükte olan her bir hüküm muhakkak Allah'ın hükmüdür. Bunlar bize haktandır. Size hediye ettiğimiz siz de bizden sizedir. Bunları anlamak güçtür. Benim küçüklüğümde memleketimde bir Hacı Hakkı Efendi Hazretleri vardı. Bunun Hüsrev isminde bir oğlu vardı. Buna biz sonra Hüsrev abi dedik. Büyük. Biz doğmadan olmuş, 13 yaşındayken o geçiyor hadise. Hacı Hakkı Efendi'nin de Zehra Hanım isminde bir hanımı var. İkisi de hacı. Bir kulle boyu denilen bir mahalle vardı benim memleketimde. Orada evleri vardı. Böyle aşağı doğru inerken sol tarafta cami, Ayasofya Camisi derlerdi ona da. Fatih zamanında işgal edilmiş o Karadeniz'de. Sağ tarafında da hükümet var.
Oğlu haylaz ötede beride. Daha aşağı gittiğiniz zaman iki tane fırın var orada. Hacı Şakir'in fırınları derdiler. Sabahları namaz vakti, sabah namazında böyle pideli ekmekler, sucuklu bilmem neli yaptırırlar, millet alır gider. Sabahtan gider oradan bu çocuk alır. Bir gün Zehra Hanım demiş ki, Efendi Hazretleri şu Hüsrev için demiş, bir göz et demiş. Sen Allah'ın velisisin, herkes biliyor. Eskiden veliler kerametlerini gösterirdi. Ama Kur'an yukarıda asılırdı. Şimdi Hafız Efendi yere gördüğü için veli yanaşmıyor içimize. Çünkü veli şöyle bir tersine bir Allah'ın azamet gözüyle, nuriyle biraz da gözünden yaş gelirse Hafız Efendi yok olur ortadan. Hani böyle sinek kaçarken anafora kapılıp da vız diye delikten gir, Hafız Efendi öyle yok olur. Onun için veliler girmez içerimize oğlum. Bir tane velinin şöyle orada gözü böyle yaşlansın vah vah dedi mi? Bir veli için Allah 10 milyon kişiyi yok eder. Etmesin diye onlar da gizlenirler. Efendi Hazretleri demiş, sen bir dua et demiş. Peki demiş, Zehra demiş, sen söyle bu gece gusletsin, sabahtan namaza ben giderken çıksın kapının eşiğinde beklesin demiş. Hüsrev'i kaldırıyor annesi Zehra'nın giydiriyor, bilmiyordu, oğlum diyor bekletiyor kapıda. Babası hazırlanmış, abdestini almış, çıkıyor dışarıda. Fakat biraz geç kalmış evden. Oğlan da babam geç gelecek diye haydi gitmiş orada Hacı Şakir'in fırınından pide yemeye. Bizim Hacı Hakkı Efendi Hazretleri dışarı çıkıyor, eli böyle. Kapıdan çıkar çıkmaz oğlunu zannediyor sağ tarafta. Bahçe kapısının yani sokak tarafında. Velilerin öyle bakması vardır. Düğmeye basar, elektriği yanar, ondan bakar. Hüsrev yok orada. Mahallenin karabaşı geçiyor. Karabaşa isabet ediyor bu elektrik cereyanı. Karabaş değişiyor efendi. Bunu bütün benim yaşımdaki memleketlilerin hepsi bilir. Karabaş ondan sonra her namaz vakti caminin avlusuna gider, orada oturur. Diğer köpekler yanına yanaşmaz. Karabaş dediğimiz zaman şöyle gözlerini çevirir bakar. Haftada bir günde aşağıda çifte hamamı var. Oraya gider, Osman Ağa alır, onu yıkarır bırakır. Velinin gözü karabaşı bile veli ediyor. Olur mu? Olur ya. Yemlina, mislina, mekselina, mernuş, tebernuş, tazenuş, kefeş, tataynuş, kıtmir. Lillahil Fatiha.